Yağmura, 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 şemsiye, yağmura, şemsiye, yağmura, şemsiye. Hoş geldin kardeş.
Nasıl gidiyor abi?
Valla canı sağ olsun. Nasıl geçsin? Ha böyle bekliyoruz.
Satabildin mi bugün?
Allah kerimdir. Lazım mı? Alacak mı?
Alacağım ama bir tane almayacağım abi.
Kaç tane alacağım?
Hepsini alacağım. Ben almak istiyorum bunu derse sen bunu bedavaya ver birisine abi. Olur mu?
Tamam olur. Bu nedir?
Ben
Ücreti ödenmiştir. Tamam.
ben sana fazladan vereceğim abi para.
Tam yüz lira yapıyor. Allah razı olsun. Anladın mı?
O zaman al abi, bu da senin olsun.
Gerek yok.
Al abi.
Allah sende de razı olsun benim oğlum.
İstersen abi ücretsiz olarak bunları ver. İstersen eve git dinlen.
Hediye ya. Hediye mübarek. Sana verme. Verme. Gel delikanlı gel gel gel.
Al al.
Gelin gelin. Bir tane de arkadaşına ver.